Evet Tonguç, senle beraber dini bayramlar, hay, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, ne yapıyoruz Tonguç abi? Senle güzel bir sahur dersi yapıyoruz. Gördüğün gibi çayımız, peynirimiz, <laughs> evet, ağlıyordu.
Tonguç Hatipoğlu'yla sahura doğru. <laughs> Bütün gün turşu yemekten ve tuzlu peynir ve tuzlu patates kızartması yemekten yanıyordu.
Gerçekten de falan. Evet. Evet. Gel ya, bunları yersen ben yanarım evladım. Sen bana nasıl bir komplo kurdun?
Ağlıyordu oruçluyken.
Evladım sen ne yapıyorsun?
Çok fazla tuzlu yemişti sahurda.
Evet gel, bu patates kızartması, tuzlu peyniri de en tuzlusunu almışsın zaten ucuz olsun diye. Turşu zaten yakıyor.
Ejderha orucu tutuyordu.
Evladım bak, bunlar tabii yapılmaması gereken. Arkadaşlar bunu izleyen arkadaşlar lütfen bunları yemeyin.
Dragon orucu.
Biz sadece bir şeyler gösterebilmek için size bunları koyduk. Yoksa arka planda arka planda Chateaubriand'a yatırılmış güzel ördek kızartması yiyoruz.
Bunları yemeyin diye mi koydun? <laughs> Aa, mozzarella'yı çok mu seviyorsunuz hocam siz?
Aynen tabii tabii. Ondan sonra havyarla süslenmiş, e, e, süslü, süslenmiş ve şey tütsülenmiş, özür dilerim.
Hocam menemen yediniz, gördüm ben.
Evet, <laughs> menemen yiyoruz. Ne diyeceğiz artık? Evet, tebrik ediyorum. Herkese hoş geldiniz arkadaşlar.
Hocam e, erkek erkeğe yenen yemeğe ne denir?
Ee, evet, ne diyor? Ne ne diyor?
Menemen.
Menemen harika.
En kötü esprimiz bu olsun.
Men emen evet. Esat Esim, e, Esat Erim Erez Esen, ondan sonra Hüseyin Tak. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gece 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 aydın demiş Hüseyin Tak. Bak mükemmel bir cevap.
Aa.
Gerçekten de gece aydın, tebrik ediyorum seni. Peki dini bayramlar ve önemli gün ve gecelere bakacağız seninle beraber. Dini bayramlarımızı yapacağız. Zaten şu anda ne yapıyoruz biz? Biz sahur yapıyoruz. Sahurdan sonra ne yapacağız? Oruç tutacağız. İşte tabii oruç tutmayan arkadaşlar olabilir.
Hocam Hatice Meryem ayakta kalmış. Oturacak yer yok. Nereye oturacak?
Evet, herkes olsun arkadaşlar. Ecin Akpınar, Mustafa e, Fahlas, otur evladım yerlerinize. Herkes yerine otursun arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde sizinle beraber e, bildirim geldi, hemen gelmemiş fazla Fatma Özdemir. Uyumuyor musun evladım bu saatte?
Herkes yerine otursun.
Tebrik ediyorum size. Şimdi sizinle beraber hem sahur yapacağız. Sahurdan sonra ne yapacağız? Orucumuzu tutacağız. Belki tutmayan arkadaşlar da ama önemli olan sahurun böyle heyecanlı yaşamak değil mi Tonguç?
Hocam tutmasam bile ben katılmak istiyorum canlı yayınınıza.
E, tabii tabii canım. Ya, zaten sahur böyle ailelerimiz kalkıyor. Biz de kalkıyoruz ve ne yapacağız? E bari Tonguç Akademi'de video ders izleyelim değil mi Tonguç?
Aynen bari.
Yani en azından faydalanalım. Şimdi Ramazan bittiğince ne yapıyoruz biliyor musun? Ramazan bayramı yapıyoruz.
Hocam Berat Ürün demiş ki hayırlı geceler değerli müminler.
Size de hayırlı geceler, Bismillahirrahmanirrahim falan diye birlikte. <laughs> Tabii birazcık daha Arapça kelimelerle bir din dersimizi süslemeye çalışıyoruz.
Eterlemen lugatel arabiye.
Evet, ne demek o evladım ben de bilmiyorum. Tamam, dini bayramlarımızı yapacağız. Önemli gün ve gecelere bakacağız. Milli değerlerimize bakacağız sonuçum. Gerçekten çok önemli. Neden diyeceksin? Zaten insanların bir araya geldiği çok az zaman var. Yani akrabalarımızla görüştüğümüz, çekirdek aile yapısına geçtiğimiz şehirlerde özellikle. Yani köylerde olan arkadaşlarımız şu anda mesela bilirler. Herkes bir aradır. Ama şehirlerde herkes birbirinden uzak. Halbuki şey düşünüyorsun. Herkes bir arada, üç milyon beş milyon insan var bir şehrin içinde. O zaman ne kadar yakın oluruz?
Kalabalıklar içinde yalnızlık yaşıyoruz.
Hayır. Halbuki insanlar birbirlerinden çok korkuyorlar. İnsanlar birbirinden çekiniyorlar. Hatta akrabalar birbiriyle görüşmüyor. İşte bunlar Ramazan bayramı, Kurban bayramı aslında bizi harika birleştiren şeyler.
Geçen teyzemin oğlu kulağımı ısırdı hocam.
Bu birleştiren şeyleri öğreneceğiz. Önemli gün ve geceler ve milli değerlerimize bakacağız. Tonguç abim, Milli Eğitim Bakanlığı kitabından sayfa yüz on yedi yüz yirmi üç arasından bizi takip etsin bu arkadaşlar. Mutlaka e, varsa kitaplarımız oradan takip edin. Şimdi Tonguç'um, toplum olarak sevinçli olunan zaman dilimlerine biz bayram diyoruz.
Sana her gün bayram değil mi Tonguç abi?
Evet, çok teşekkür ederim.
Mükemmel bir şekilde sana her gün zaten evet mükemmel. Ee, evet e, tebrik ediyorum.
Benim göbek adım bayram zaten hocam.
Evet Gamer Ammar'cığım, öğretmen odasında biz çay içiyorduk böyle güzel güzel. Tabii sahur ne öğretmen odası lan?
Oo.
Artık okulda değiliz biz, evimizdeyiz, güzel bir şekilde sahurumuzu yapıyoruz Tonguç abi benim. Şimdi birlik ve beraberlik güçleniyor. Sonrasında sevinç ve üzüntüler paylaşılıyor. İşte insanlar birbirlerine paylaşma ve yardımlaşmayla dostluk, dostluklarını artıyor.
Ben WhatsApp'tan paylaşıyorum hocam sürekli. İleti paylaşıyorum.
Sen ne paylaşıyorsun? Minareden atlarım bayramını kutlarım diye bayram mesajları.
Aynen, komik komik kedi videoları paylaşıyorum hocam.
Saçma sapan. Allah'ım ya Rabbim, ne bileyim minareden niye atlıyorsun? Bayramını niye kutluyorsun? Tebrik ediyorum. Şimdi dini bayramımıza bakalım Tonguç'um. İki tane dini bayramımız var. Oh be, rahat rahat. Çok fazla. Fazla bir şey yok.
Keşke on tane olsa, hep tatil oluyor.
Evet, o da bayram tatili çok uzun oluyor bu arada. dokuz gün on gün falan oluyor.
Ben bayram deyince aklıma sadece tatil geliyor hocam.
Evet, e, birazcık tabii bu abartı yani hani e, bayram tatilleri dokuz gün oluyor. Ondan sonra Kurban Bayramı tatili dokuz gün oluyor. E, zaten on sekiz gün <laughs> oradan tatil oluyor. E, Kuzey, Güney Kore'de kaç yılda kaç tane tatil var biliyor musun Tonguç'um?
Kaç tane hocam?
Yılda bütün tatil iki hafta. Yaz tatili maz tatili de yok, hiçbir şey yok. Ama bizde maşallahımız var.
Aa.
Yani e, toplam yedi ay sekiz ay tatil yapıyoruz.
Biz yatarız hocam.
Evet, dolayısıyla tabii onlar da ne yapıyor? Samsung'u kuruyor, L G'yi kuruyor.
Aa.
Ondan sonra dünyanın en büyük firmaları o haline geliyorlar. Hyundai'yi kuruyor. Tabii orada tabii birazcık daha fazla çalışan daha fazla e, karşılığını görüyor. Onu söylemek lazım.
Çalışan kazanır.
Çalışan kazanır, elma kızarır. Arefe günü ve üç günden oluşmak üzere toplamı dört gün oluşuyor. Tonguç'um. Arefe günü tabii yarım gün tatil oluyor bizde. E, tabii biz tatillere <laughs> bakalım. Başka bir şeye bakmayalım. Kurban Bayramı'na baktığımız zaman Arefe günü artı dört gün, hatta bu, bu sene yirmi ikisine geliyor.
Hocam hangi güne denk geliyor ona bakabilir misiniz?
yirmi üçüne mi geliyor? yirmi üçüsü Arefe, yirmi dördü bayram galiba. Neyse bakarız şimdi. Ee, Arefe günü artı dört gün bayram Tonguç'um ve teşkir tekbiri dediğimiz şeyler de getiriliyor. Onu anlatacağım sana. Şimdi dini bayramlarda, dini bayramlarda Tonguç benim, e, yaşlılar ve hastalar ziyaret ediliyor. Mesela ben bayramda ne yapıyorum Ramazan bayramı Tonguç'um? E, mutlaka e, akrabalarımın mezarlarını ziyaret ediyorum. Neden diyeceksin? Çünkü ben şuna inanıyorum. Onlar da aslında bayram sevinci yaşıyorlar. Aslında e, bizim inancımızda ne var Tonguç abi? Atalarımızın e, kabirlerini ziyaret edip onlar için dua ediyorum. Allah'tan onlar için af diliyorum. Ondan sonra onların başında kabrine durduğum zaman e, şuna inanıyorum. Yani olmaya da bilir. Bu, bu gerçek de değildir belki ama hani onlar da seviniyor diye düşünüyorum. Yaşlılar ve hastalar da ziyaret edilebiliyor. Çocuklar seviniyor, fakirler götürüyor. Bütün bunlara toplumda yardımlaşma ve dayanışmayı e, kuvvetlendiriyor.
Hocam teşrik tekbirini nasıl getiriyoruz? Teşrik...
Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallahu, vallahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd şeklinde zaten şu anda dikkat edersen Tonguç abi benim, e, nerede getiriliyor? E, camilerin yatsı ezanlarından sonra getiriliyor değil mi Tonguç abi benim? Teşvik teşvik.
Hocam teşrik tekbirlerini ben bir keresinde camiye gittiğimde getirmiştim hocam. Ee, hep camide getir.
Genellikle Kurban Bayramı'nın Arefe, e, e, Arefe günü yapılan sabah namazında e, yapılıyor Tonguç abi benim. Bundan sonra, bundan sonra başlar, sonrasında Kurban Bayramı boyu devam eder.
Aa.
Hatta e, şeyde de yaparlar, e, hacda da yaparlar. Önemli gün ve gecelere baktığımız zaman Tonguç'um, e, Cuma günü, bu arada hemen şunu söylemek istiyorum. Ramazan bayramına çok az kaldı. Ramazan bayramını kutlayacağız inşallah. Sen böyle.
Şeker bayramı diyorum ben hocam.
Arkadaşlarımız kimler? Yavaş moda alır mısınız demiş bazı arkadaşlarımız. Hemen bakalım arkadaşlarımıza. Mesela e, burada kimler var? Admin e, soru soru işareti. Hasan Taha Uzun var.
Kader Öner, Öykü Berrak Gök ve... E,
Evet evladım Hasan Taha, üzerindeki atleti değiştirir misin? <laughs> Evet.
aynen hocam, kırmızı atlet giymiş. Bari beyaz atlet giy ya.
Evladım ne yapıyorsun? Allah Allah. Hayırlı sahurlar sana da Emine Bahar'cığım.
Altta da lacivert beyaz çizgili çiçeği var.
Hoş geldin arkadaşlar. Gerçekten sabahın köründe mükemmelsiniz, harikasınız. Kur'an önünde tongucu kesecek misiniz hocam demiş Ammar Musab.
No.
Evladım Ammar Musab can... <laughs> niye?
Sekiz ortak giriyormuştunuz hocam bu.
Evladım e, tebrik ediyorum sizi. Evet. Evet, her şey, herkes mükemmel.
No.
E, o zaman diyoruz ki Ramazan bayramı sekiz gün gerçekten de Adem Reis'in söylediği gibi. Şimdi dolayısıyla Cuma günü bakalım. Bak önemli gün mü? Bizim için Tonguç'um, Müslümanlar için Cuma günü. Ee, Museviler için Cumartesi günü. Hristiyanlar için Pazar günü. Bak İslami yani ina, inanç dinlerinde, inanç esaslı dinlerde zaten belli özel günler vardır. Bizim için ne yapardı? Cuma günü mübarek gündür. Hatta şöyle bir şey var. Salı sallanır, çarşamba çarşafa dolanır, perşembe perişanlık, cuma da mübarek gün.
Evet. Mübarek gün.
Tebrik ediyorum. Cumartesi pazar tatil zaten. Tebrik ediyorum.
Tatil.
Pazartesi günü olacak değil mi? <laughs> E, salla fesi, tebrik ediyorum.
Salla fesi. Pazartesi salla fesi.
Müslümanların bayram günü aslında Cuma günü. Dolayısıyla dini bir bayram gibi düşünebilirsin aslında. Regaib Kandili Recep ayının ilk Cuma gecesi. Mevlüt Kandili Peygamberimizin doğum günü aslında. Berat Kandili Şaban ayının on beşinci gecesi. Berat gecesinde o yılda olacak şeyler, ameller, yani her şeyin levh-i mahfuzda, yani Allah tarafından saklanan e, kitapta yazılı olduğunu söylüyor. E, Miraç Kandili Peygamberimizin göklere çıkarıldığı gece, işte namazın e, farz kılındığı. Kadir Gecesi de Ramazan'ın son on gününde olan, ama bilmiyoruz yirmi yedinci gecesi diye olarak biz inanıyoruz ama hani o dönemde öyle bir şey söylemiyor Allah Kur'an'da.
On günden bir tanesi değil mi hocam? Aa.
Sadece o dönemde bir yerde e, olan ve bin aydan daha hayırlı olan aslında Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gece.
Oo.
İkra Bismi Rabbikellezi halak diye Hazreti Cebrail'in Peygamber Efendimiz'e gelip bunu söyle insanlara dediği aslında ayetin indirildiği gece Kadir Gecesi. Bunların arasından Kur'an'da geçip de en önemli olan şey aslında Kadir Gecesi. Çünkü diyor ki bin aydan daha hayırlıdır diyor. Yani bunların hepsini, tabii bunlar da çok önemli ama bunların hepsinden çok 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 daha önemli Kadir Gecesi. Ve ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Ramazan'ın içinde. Dolayısıyla artık o döneme...
Bu gece de olabilir mi hocam mesela?
Aynen bu gece bile mesela Kadir Gecesi olabilir. Bu gece bu dersi izleyenler dini bir şey yaptıkları için mesela aynen bin ders, bin din dersi için dolayısıyla hayatları boyunca hep dinden yüz alabilirler.
Bin ders izlemiş kadar. <laughs>
Mükemmelsiniz gerçekten de. Dolayısıyla bunları da bilmemiz gerekiyor Tonguç abi. Peki milli değerlerimize bakalım. Vatanımız, milletimiz, bayrağımız, milli marşımız, hadi İstiklal Marşımız nedir? Ha, oku bakalım.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak, sönmeden yurdumun.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdu. Tamam tamam abartmayalım şimdi din dersinde çok fazla <laughs> evet.
Allah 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 Allah.
Evet saçma mı Allah Allah savaş mı var?
Hocam savaşlarda Türk asker.
Ama savaş olduğu zaman böyle yapacağız işte.
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Kahraman ordumuza atfettiğimiz e, mükemmel bir marş aslında ama şu anda bütün e, Milli değerimiz olarak vatanımızın, milletimizin, bayrağımızın ve milli marşımızı sahip çıkıyoruz değil mi Tonguç abi? Peki şehit ve gazilerimiz, şehit Allah yolunda savaşırken ölenler, gazi de Allah yolunda savaşırken yaralananlar. İşte mesela e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir e, kurşun gelmiştir şeyine e, e, Çanakkale Savaşı sırasında ülkemiz e, fethedilmeye çalışırken o e, pislik e, İngilizler, tabii o zamanki İngilizler pislik, şu andakiler o kadar kötü değil.
Daha az pis.
Dolayısıyla hani şimdi o İngilizler keş, şey yapmaya çalışırken ülkemizi, Müslümanlığı, halifeliği bitirmeye çalışırken Atatürk orada saatinden yaralanıp gazi olmuştur. Ama bir sürü askerimize şehit olmuştur o e, mücadelede. Dolayısıyla seninle beraber Ramazan Kurban Bayramı'nı, dini bayramların yardımlaşma ve dayanışmayı güçlendirdiği önemli gün ve geceleri öğrendik. Mükemmelsin gerçekten Tonguç'um. Sabahın köründe böyle bir ders yapacağımı aklıma hiç gelmezdi ama bravo diyorum.
Sabaha kadar canlı ders.
E, herkese teşekkür ediyorum evladım benim. Asya Tarkan, Habib Vural, Muhammed Can, hoş geldiniz tekrar. Şimdi sizinle beraber bir soru çözümünü yapalım. Sonra dersimizi bitirelim. Hadi bakalım, görüşmek üzere evladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıf din kültürü dersinde dini bayramlar, önemli gün ve geceler konusunun soru çözümünü yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden çalışmamıza başlıyoruz. Şimdi İslamiyet müminler ancak kardeştir diyerek din kardeşliği ilkesiyle kadın erkek, genç yaşlı, zengin fakir, efendi hizmetçi, patron işçi, beyaz siyah vesaire gibi her türlü sosyal statü farklılıklarını ortadan kaldırmıştır diye e, diyen bir kişi İslam dininin özelliklerinden hangilerine değinmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar verilen metni dikkatli bir şekilde incelediğimizde burada toplumu birleştirmesiyle ilgili bir özelliğe değindiğini görüyoruz. Bakın müminler ancak kardeştir diyor ve e, din kardeşliği ilkesiyle kadın erkek ayırmıyor, genç yaşlı, zengin fakir, efendi hizmetçi, patron işçi ayırmıyor, beyaz siyah ayırmıyor. Bütün toplumu tek bir e, potada eritiyor ve bütün toplumu birleştiriyor. Dayanışmayı özendirmesi. Şimdi ne diyor? Müminler ancak kardeştir. Din kardeşliği. Yani hepimiz birbirimize dayanışacağız. Hepimiz birbirimize işbirliği içerisinde olacağız ve hiçbir farkımız yok. Hepimiz eşitiz. Ve ne yapacak? Ee, İslamiyet dayanışmayı da özendirecek. Zaten burada statü farklılıklarını da ortadan kaldırıyor. Statü nedir? Bir toplum, bir kişinin e, toplumdaki yeri olarak tanımlayabiliriz. Ama e, tabii bu kişi örneğin patron olabilir. Bu patron e, patron statüsüne sahip olan kişinin diğer insanlardan herhangi bir üstünlüğü yoktur. Olamaz. İşte İslamiyet e, bu açıdan dayanışmayı özendiriyor, toplumu birleştiriyor.
Akla ve düşünmeye e, yönlendirmesi. Bakın arkadaşlar, İslamiyet elbette insanları akla ve düşünmeye yönlendirmiştir. Bu e, doğru bir seçenektir. Ancak verilen metinde bu çıkartılamaz. Verilen metinde bu yoruma ulaşamaz, ulaşılamaz. İşte bu yüzden bu tarz sorularda e, dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? Verilen metnin dışına çıkmayacağız. Yoksa elbette ki İslamiyet akla ve düşünmeye insanları yönlendirir. Akla ve e, düşünmeye yönlendirmesi doğru bir seçenektir. Ama verilen bu metinde bunu e, buna ulaşamayız. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak. Yani B seçeneği diyoruz. Doğru bilen arkadaşlarımızı da şimdiden kutluyorum. Aşağıdakilerden hangisi milli değerlerimizden biri değildir? Bakın milli değerlerimizden biri değildir diyor. Milli değerlerimize karşı bazı sorumluluklarımız vardır. Bu sorumluluklarımız milli menfaatleri her şeyin üstünde tutmak, milli değerlerimize saygılı olmak ve onları korumaktır. Evet, gerçekten e, milli değerlerimiz bizim için çok önemli. Bizim bağımsızlık sembollerimizdir. Bizim e, varlığımız için çok önemlidir. Ülkemizde özgür bir şekilde yaşayabilmemiz için milli değerlerimizi korumalı ve onlara saygı göstermeliyiz, saygıda bulunmasını istemeliyiz. Peki, İstiklal Marşı. İstiklal Marşı bizim bağımsızlık sembolümüzdür. Milli bir değerimizdir. Bayrağımız, ay yıldızlı e, güzel bayrağımız elbette bizim milli değerimiz, bağımsızlık sembolümüzdür. Ve vatan ve din. Şimdi arkadaşlar burada e, vatanımız bizim tabii ki de milli bir e, değerimizdir. Ancak bakın din milli bir değer olarak e, milli bir değer olarak değerlendirilemez burada. Vatan elbette doğrudur. Burada değerlendirilemeyecek seçeneğimiz D seçeneğidir. Cevabımız D, din olacak. Doğru cevaplayan arkadaşlarımızı kutlamak istiyorum buradan. Çünkü milli değerlerimiz dediğimizde aklımıza Milli İstiklal, İstiklal Marşımız, bayrağımız, vatanımız, işte bunlar gelecek ama din dediğimiz zaman o milli değerlerimiz değil. Zaten din, dinimiz, dini değerlerimiz içerisinde yer alır diyoruz. Şimdi veya dinle ilgili olan konular. Verilen hadiste temel değerlerden hangisine vurgu yapılmıştır? Bakın verilen hadiste temel değerlerden hangisine vurgu yapılmıştır? Bir gün ve bir gece nöbet tutmak, bir ay oruç tutup geceleri namaz kılmaktan daha hayırlıdır. Şayet kişi nöbette ölürse yapmakta olduğu işin sevabı devam eder, rızkı da devam eder ve kabirdeki sorgu meleklerine karşı güven içinde olur. Böyle bir hadisi şerifimiz var. Peki verilen metinde hadisi şerifte, e, hadiste temel değerlerden hangisine vurgu yapılmıştır? Arkadaşlar biz e, erkekler mesela erkekler olarak söyleyebiliriz. Tabii e, vatan borcu, erkekler askere gidiyor ama kadınlar da profesyonel olarak e, orduyu kazanınca askerlik yapabiliyorlar. Ama e, nöbet tutan e, bir kişi nereyi korur? Vatanı korur, değil mi? Vatan için nöbet tutar, askere gider. Peki E burada hangisine vurgu yapılacak? Tabii ki de vatanseverliğe, vatan sevgisine vurgu yapılacak. Cevabımız bu yüzden A seçeneği diyoruz. Ehl-i Beyt sevgisi tabii ki de Hazreti Peygamber'in ailesi bizim için çok önemli ama burada buna bir e, vurgu yapılmamış. İstiklal Marşımız bizim bağımsızlık sembolümüz. E, Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı Korkma diye başlayan ve Türk e, ordusuna hitaben yazılmış Korkma diye başlayan çok güzel marşımız ama burada onunla ilgili bir bilgi yok. Yine bayrağımız, ay yıldızlı bayrağımızla ilgili bir bilgi, bilgi yok. Burada nöbet tutuyoruz vatanımızı korumak için. O yüzden cevabımız A diyoruz. Ve geldik ödüllü soru öncesi son sorumuza. Şimdi bu soruyu sizler için cevaplayalım. Mübarek geceler İslam dininin kıymet verdiği gecelerdir. Yüce Allah bazı gecelere kıymet vermiş, bu gecelerdeki dua ve tevbeleri kabul edeceğini bildirmiştir. Kullarının çok ibadet yapması, dua ve tevbe etmeleri için bu geceleri sebep kılmıştır. Verilen metinde kandil geceleriyle ilgili hususlarından hangilerine değinilmiştir diyor. Bakın değinilmiştir diyor. Bakalım. İbadet ile değerlendirilmesi gerektiği. Evet, Allah bu geceleri e, bu geceleri çok değer veriyor ve Allah bazı geceleri ne diyor? Kıymet vermiş ve bu gecelerdeki dua ve tövbeleri kabul edeceğini bildirmiştir. E, kullar ne yapacak? Yani bizler çok ibadet edeceğiz ve ibadet ile bu geceleri değerlendirmemiz gerekiyor. Bağışlanmaya vesile olmaları. Evet, bakın tevbe. E şimdi ne, ne yapıyoruz? Günahlarımızdan dolayı tövbe ed- ediyoruz. Bol bol e, tövbelerde bulunuyoruz ve e, bağışlanmak istiyoruz. Ve bu gecelerin e, özellikle çok ibadet yapılmasına teşvik edildiği için de e, vesile, e, bağışlanmaya vesile olduğuna inanıyoruz ve tabii ki de buna ulaşabiliriz. Toplumsal birliği arttırdığı. Şimdi burada E, elbette ki toplumsal birliğimiz dini günlerde e, önemli bir yere e, sahiptir ama burada verilen metinde bununla ilgili bir e, cümle olmadığı için e, bu seçeneğe ulaşamayız arkadaşlar. Lütfen size verilen sorularda e, soruyla ilgili e, metni iyi okuyun ve bu metnin dışına çıkmayın. Çünkü bu metnin dışına çıkarsanız yanlış e, işaretlersiniz. Burada ibadet ile değerlendirilmesi gerektiği, açık bir şekilde ibadet yapılması gerektiği vurgulanmıştır. Bağışlanmaya vesile olmaları açık bir şekilde vurgulanmıştır ki e, tevbe kapısı bu yüzden hep açıktır. Ve e, toplumsal birliği arttırdığına biz ulaşamayız. Hangisine değinilmiştir diyor. bir ve iki cevabımız B seçeneği. Doğru cevabı veren arkadaşlarımızı ben buradan tebrik ediyorum. Ve şimdi hazır mısınız? Neye hocam diyeceksiniz? Tabii ki de ödüllü soruya. Hadi bakalım ödüllü sorumuz gelsin.